Kimilerine göre dünyanın sonunun geldiği yer, kimilerine göre yeryüzündeki cennet. Buzulların görkeminde uçsuz bucaksız stepleri ve tabiatın yalınlığını taşıyan şelaleleriyle hayallerden de uzak cennet. Patagonya. İnsan hükmü yerine doğanın hüküm sürdüğü ateş topraklarında keşif başlıyor. Bu yıl beşincisi düzenlenen Patagonya Keşif Yarışı'na ilk kez bir Türk takımı, Team Tuareg Türk katılıyor. Madrid'den aktarmalı, Şili'nin başkenti Santiago'ya uçan ekip oradan da Punta Arenas'a geçecek.
Hani bu Troya'dan şey almıştı.
2004 yılından beri düzenlenen ve bu yılda beşincisi yapılan Patagonia Expedition Race etkinliğine 8 ülkeden 11 takım katılıyor. 9 gün sürecek yarışlarda yön bulma, trekking, dağ bisikleti, deniz kanosu, ip ve strateji oluşturma gibi disiplinler bulunuyor. Yarış boyunca kat edilecek toplam mesafe ise 600 kilometre. Bu mesafelerin %90'ını trekking ve dağ bisikleti etapları oluştururken %10'unu ise deniz kayağı ve ip etapları oluşturacak. 1520'de Magellan tarafından keşfedilen Patagonya, bu kez Magellan heykeli önünde yeni kaşiflerini ağırlıyor. 11 takım Patagonya keşif yarışı için artık hazır. Yarış ateş topraklarından önce Punta Arenas'ta start alıyor. Gösteri amaçlı yapılan başlangıçla birlikte tüm sporcular Punta Arenaslıların alkışları eşliğinde doğanın kalbine doğru yola çıkıyor. İlk hedef Tres Puentes limanından feribotla ateş topraklarına ulaşmak. 3 saat sürecek olan feribot yolculuğu ve sporculara eşlik eden yunuslar, yarışmacılar için şehirden doğaya geçişin ilk habercisi.
Yarışmanın ilk zorlu parkuru Porvenir'le El Consejo arasında gerçekleşecek 126 kilometrelik dağ bisikleti etabı. Sporcuların hızını belirleyen en önemli faktör engebeli araziler ve hava şartları. Bu noktada fiziksel dayanıklılığın yanı sıra ekip ruhu ve dayanışması da ön plana çıkıyor.
80. Kilometreyi geride bıraktık. 40 kilometremiz kaldı. Yaklaşık 2 saatte bitiririz onu.
Gün boyu durmaksızın pedal çeviren ekipler gece dinlenmek ve yemek yemek için ilk molalarını birinci kontrol noktasında veriyorlar. 18 kilometrelik ilk trekking etabı sabahın ilk saatlerinde Patagonya'ya ait bir step türü olan Mogote içinde devam ediyor. Bu etapta yarışmacıların önündeki en büyük engel dikenli sert çalılarla yol boyunca dizilmiş yumuşak bataklıklar. 110 kilometrelik zorlu trekking etabı ormanları boyunca kunduzlar ve onların eseri olan binlerce yıkık ölü ağaç arasında yollarını bulmak zorunda. Rota yarışmacıları yüksek ve sarp kayalıklar arasına gömülen ünlü Akbaba Vadisi'ne doğru götürüyor. Tehlikeli ve ölümcül bataklıklarla büyüleyici dağ silüetlerini bir arada barındıran Karukinka bölgesi ilk ziyaretçilerini ağırlıyor. Birçok takım dördüncü pasaport kontrol noktası olan Chorrillo Los Perros'a ulaşmadan önce bu trekking etabını tamamlayamıyor ve yarışın ilk fireleri de bu noktada veriliyor. Uzun süren trekking etapları nedeniyle sorunlar genelde ayaklarda yaşanıyor. Benzer problemler yaşayan Türk sporcularsa akşam üzeri saat 7 gibi ulaştıkları dördüncü kontrol noktasında birkaç saatlik uykuyla yorgunluklarını atıp yola devam ediyorlar. Bundan sonra kalan yarışmacıların önündeki en büyük engel zorlu geçitler ve aşılması güç dağlar. Patagonya keşif yarışının geri kalan kısmında Team Tuareg Türk'le birlikte 4 takım kalıyor. Ancak yarışmanın devamlılığını olumsuz etkileyen faktörlerden biri de tam bu noktada etkili oluyor. Yarışmanın %10'luk bölümünü kapsayan ip ve deniz kanosu etapları hava muhalefeti nedeniyle iptal ediliyor.
Dünyanın sonu kabul edilen Patagonya'nın ateş topraklarında vahşi doğaya ve uzun mesafelere karşı yapılan 5. Patagonya Keşif Yarışı 10. gününde sona eriyor. Yendegaia bölgesinde bitirilen yarışın ardından sporcular 30 saat süren gemi yolculuğuyla başladıkları yere, Punta Arenas'a geri dönüyor. Uzun mücadelelere sahne olan 5. Patagonya Keşif Yarışı Punta Arenas'ta yapılan ödül töreniyle son buluyor. Birçok takımın ilk etaplarda bıraktığı yarışı Türk takımı Tuareg Türk 3. sırada tamamlıyor. Yarışı ikinci olarak tamamlayan ekipse İspanya'nın Canarias takımı. Son olarak uzun süren etapları birinci sırada götüren Fransız ve Amerikan takımı Authentic Nutrition'da ipi göğüsleyen ekip olarak birincilik ödülünü alıyor.
Yani biz buraya gelirken bayağı bir çalışmıştık, iyi antrenmanlar yapmıştık. 2 günlük, 3 günlük gece antrenmanları yaptık. Karda kışta çıktık, sabaha kadar yürüdük. Kürek çektik, bisiklet etapları yaptık. Hazırdık, böyle bir ortama da hazırdık. Ama yine de üçüncü olacağımızı ben pek beklemiyordum.
Anybody cross the finish line, you understand me? And this is I think that is very important, cross this line. I think that you all the time are imagine this moment with the bicycle cross the line, <laughs> and all the time, all the days, when you are very tired, when you are wet, you thinking, oh, when I cross the finish line, good.
Dünyanın diğer ucunda, Güney Yarımküre'nin en uzak köşesinde süren zorlu mücadele sonunda tüm ekipleri tek bir düzlemde birleştiriyor. Patagonya'da kazanılmış zaferler ve yenilgiler yeni köprülere uzanan yeni dostluklar kuruyor ve doğanın içinde anlam bulanlar insan doğasını da bir kez daha anlama fırsatı buluyorlar. Bu kez tüm önyargılardan arınmış olarak.